Peynire zam, şekere zam, çaya zam, elektriğe zam, mazota zam, her gün zam, doğalgaza zam. Bu arada doğalgazda hani bedava verecektiniz. Doğalgaz bulmuştunuz ya Karadeniz'de, Karadeniz'de. Ne oldu bu doğalgaz? Doğalı gitti, gazı kaldı. Gaz kaldı, gazmış meğersem. Temizlik ürünlerine zam. Temiz olan hiçbir şeyi sevmediğiniz için temizlik ürünlerine zam yapıyorsunuz. Daha bugün %35 zam yaptınız süt ürünlerine. Yazıktır, günahtır ya. Bu milletin, garibanın çoluk çocuğu süt içmesin istiyorsunuz. Süt ürünlerini yemesin istiyorsunuz. %35 zam geldi bugün. Peynire, süte, süt ürünlerine. Yazık, günah değil mi? Her şey çok güzel gidiyor onun için. Peki vatandaş için ne oluyor biliyor musunuz? Süt 2020 3,5 lira. Bugün 23 lira. Yumurta 30 adet koli 20 lira, bugün 70. Peynir 14 lira kilosu, bugün 140 lira, 10 kat. Tereyağı 54 lira, bugün 230. Ekmek 1.25'ti, bugün 5. Bizim danışman yanlış yazmış 5 diye. 10 lira aslında ekmek. Çoğu yerde 10 liraya satılıyor. Dana kıyma 50 liraydı, bugün 350 lira. Ayçiçek yağı 35 liraydı, bugün 170 lira. Mercimek 8 liraydı, 32 lira. Bir de bu kadar zammın üstüne getiriyorsunuz, vergi zammını koyuyorsunuz. Vicdan, vicdan. Bakın bir düşünür diyor ki vicdan eğer varsa dünyadaki en rahat yastıktır diyor. Ama ben kusura bakmayın, sizde bu zamlardan sonra bu vicdanı göremiyorum.